Allah'ım bu aciz, bu cahil kulun nasıl dua edeceğini bilemez. Gönlünden geçenleri dile getiremez. Sen ki her şeyi gören, her şeyi duyan ve bilen Allah'ım, bu aciz kulunu dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kulların dualarıyla bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum diyenler varsa onların da kalplerinde geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve Rahim olan dualarımızı kabul eden Allah'ım. Allah'ım bu dualarımızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elini altına koyarak kabul eyle Allah'ım. Amin.